Yeter artık. Herkese boks maçında meydan okuyorum. Hepinizi döveceğim. Sen Fatih Yasin bittin Atakan hepiniz 3 vs 1 atarım. Sen Halil Söyletmez, Halil Söyletmez diye yanıma alırım, döverim. Grup.
Bir döveyim, ondan sonra da seninle çıkarız yiyorsa ringe reis dedim. Seninle kapışırız dedim. Ben parti adamıyım moruk diye cevap attı bana. Ben parti adamıyım dedi. Parti adamıysan partiyi sana ringde yaşatırım. Ama önce Mertcan Bahar'ı ezeceğim. Ondan sonra seninle beraber böyle artık sen böyle parti yaparken ben yumruklarımla seni böyle zaten o yaşamak istediğin kafayı yaşatırım. Şuradaki abone sayısı 300 bin diye beni hafife almayın. Yiyorsa öyle Instagram'lardan rüya boks tablosu diye kurgu iş yapmaya çalışmayın. Evin 20 kilometre uzakta. 15 kilometre. Camaro'na atla. Gel sana VIP masa hazırlayayım. Türkiye'nin en büyük YouTuber'ısın. VIP masayı hak edersin. Cesaretin yeterse, yüreğin yeterse öyle Instagram'dan <laughs> yapmakla olmaz bu işler ya. Bak, bunun adı yumruk. Bunun adı delikanlılık, tamam? Yok sen arkadaşlarınla <laughs> işte Baturay'ı top. Ben bu adama durduk yere laf atmıyorum. Maç ayarlamışım. Ringi ayarlamışım. Adamla dövüşmeye geliyoruz. <laughs> Boks yapalım. Rüya boks takımı yapalım. Orkun'la ben dövüşeyim. Mertcan'la dövüşsün. Oğlum siz yediremezsiniz kendinizi. Kurgu yaparsınız. <laughs> Araba buldum. Video çekeyim yaparsınız. Bunlar böyle arabaların önünde oturup da böyle video çekmeye benzemez aslanım. Erkeklik yürekte gizlidir. Oradan atmakla olmaz. Oradan atmakla olmaz. Atlarsın arabana. Çok yakın oturuyorsun Antalya'da. Gelirsin Rüya Boks takımını, yaşattığım rüyaları, böyle ayaktayken yaşattığım rüyaları görürsün. Ama sen ne yaparsın? Ringe çıkmazsın. Benim ringe çıktığım videoyu alır izlersin böyle. Ho dersin. Primini yaparsın.
Başkalarının emeğini hırsızlık yaparak içerik oluşturmayın. Emek hırsızlığı yaparak içerik oluşturanlara da saygı duymayın. Bugün Türkiye'nin önde gelmiş YouTube kanalları başkalarının videolarını izleyerek para kazanıyor. Gelir elde ediyor. Bu bir kere yasal suç. Buradan para kazanma hakları yok. Çünkü bir adam almış, bir video çekmiş. Bu videoyu çekmek için mesela adam almış 1000 tane yumurta almış, değil mi? 1000 tane yumurtayı kırmış, pişirmiş, videosunu çekmiş, almış YouTube'a yüklemiş, izlenim beklemiş, izlenmiş veya izlenmemiş. İzlenirse de izlenmese de bu adamın kazancı helal. Sen de alıyorsun bu videoyu, Allah Allah nasıl ya kırmış ya diye izleyerek bundan para elde ediyorsun. Bu benim gözümde helal değildir. Çünkü başkasının emeğini çalarak video izlemek ve bu videodan para kazanmak benim gözümde emek hırsızlığıdır. Sizin gözünüzde de öyle olmalı çünkü öyle. Hal böyleyken Türkiye'nin en büyük kanalı bile bu şekilde video içeriği üretirken biz gidip emek vererek video içeriği üretiyorsak bundan dolayı son 2 aydır Türkiye'nin en hızlı büyüyen kanalı Deli Mine oldu arkadaşlar. Bu sizin sayenizde, çünkü siz de artık bir şeylerin farkına vardınız. Yani düşün, bir tane kötü içerik var, bir tane iyi içerik var. İnsanlar bunun iyi içerik olduğunu fark etti. Abone sayımız az olsa bile bizleri tercih ederek, bizi tercih ederek üst noktalara bizi taşıdınız. Birinciden hızlı büyüyoruz. Bir gün birinci olacağız. IQ'su düşük insanlara birinciliği bırakmayacağız. Çünkü sizi kandırıyorlar arkadaşlar. Kendinizin kandırılmasına izin vermeyin. Kandırılmaya izin vermeyin arkadaşlar. Sizi kandırıyorlar. Gerçekten emek verilen içerikleri üretin. Bir gün ben bu kanalda emeksiz bir video içeriği üretirsem o videoyu izlemeyin. Alnımın teri dökülmeden bir video çekersem o videoyu izlemeyin. Bu sayede 1 milyon abone sayısını geride bıraktık. Ben bununla yetinmiyorum. Birinciyi geçene kadar da pes etmeyeceğim. Birinciden hızlı büyüdüğümüz için arkadaşlar bir gün birinci olacağımız ortada. Bundan dolayı Türkiye'nin en büyük kanalı bize düşmanlık yapıp arkamızdan konuşuyormuş. Konuşsun, konuşmaya devam etsin. Benim yaptığım videolar, benim hazırladığım videolar ortada. Onun hazırladığı videolar ortada. Benim izleyici kitlem ortada. Onun izleyici kitlesi ortada. Bundan dolayı sizinle gerçekten gurur duyuyorum. Bu kanala gösterdiğiniz ilgiden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bir gün birinci değişecek. Eğer böyle devam ederse çok hızlı bir şekilde değişecek. Bundan dolayı da çok